Merhaba dostlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Dark Hours'un 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer bir sürü adam topladım. Efendime söyleyeyim, Doğukan abim var, Kaan abim var, Gölge adam var. Kendisi canlı yayında arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenirseniz, videoda değerli yorumlarınızı bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman hız kaybetmeden başlayalım.
Beyler A'yı seçin.
Allah çarpsın engellerim.
Sözleşme A.
Vallahi engellerim.
Oğlum Doğukan adam ya.
Ne yapıyor şimdi?
Benim geleceğin moderatörü Doğukan ya.
Lan
Lan Allah belanızı versin. <laughs> Kim lan o?
2 saniyede öldürüyorlar oğlum, bir vurmayın la.
vurmayın lan.
Lan vurma vurma. Vurma vurma.
Kaan. Ya ben çıkıyorum kardeşim.
Sarılıyorum.
<laughs>
Çekilsene amına kodumun oğlu.
Bende crowbar yok.
Lan vurma. Enter'a bas,
Enter'a bas.
Yeter lan.
enter'a bas. Enter'a bas hadi, enter'a bas.
Adamın bana niye şey vermiyorsunuz? Eşya falan.
<laughs> Aga neredesin? Ahmet neredesin?
Zenci kırmızıyım ben.
Levye yok lan bende.
Zenci kırmızı. Bende de yok.
Ben de zenci kırmızıyım.
Hayır sen zenci değilsin. Sen beyazsın.
Kaan.
Tamam yarram dur vallahi vurmayacağım bekle.
Evet arkadaşlar alın hemen anahtarı açın. Attım bak.
Sesleri kısmam lazım.
Anahtar nerede amına koyayım?
Hani ne?
Çık.
Bende şey yok, levye yok.
Ne vuruyorsun kardeş al. Vurursan vururum. Lan oğlum anahtarı kim aldı?
Kim kapıya?
Anahtarı hangi şerefsiz aldı?
Anahtarı açalı çok oldu ya. Beyler biri
Alın alın
Çantamda hangi
benimle gelsin.
içindekileri alın.
şerefsiz levyeyi kim çaldı? Levyeyi kim çaldı çantamdan?
Levyeyi çalarız biz bacım. Gelin biriniz atın şunu.
Sokarım o götünüze.
Hadi beyler.
Ne oluyor? Oğlum arada safir mafir var. Dur la şunları çantaya atayım. Bekleyin la.
Oğlum adrenalin isim amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Aaaa,
Orası açık değil. Gel Doğukan. Sen misin bu? Doğukan beni takip et Doğukan.
He.
Doğukan gel.
Kanka manitam yazıyor. Bir dakika durur musun? <laughs> Oynayın siz, manitam yazıyor benim ya.
Şuraya E'ye tıkla buraya.
Tıkladım.
He.
Tıklasana gerizekalı.
Sağ yapma yapma.
Ya Kaan.
Öldür la bunu, öldür ama.
<laughs> Ağzınızı.
Lan beni öldürdün.
<laughs> İkinizi de öldürdüm. Lan konuşmayın lan.
Lan yeter lan.
Oğlum. Tamam yapma yapma.
Lan
Tamam Kaan. Kaan yargı dağıtıyor.
ya bir durun lan.
Neredesiniz la?
Ha, Doğukan'ı sikiyoruz.
Ya Kaan.
Ahmet sen neredesin Ahmet? Buradayım ben, gel.
Sonunda. Gel.
Hadi söyleyin oğlum kodu artık. Kaan söyle.
Hadi Doğukan söyle söyle Doğukan söyle.
Kaan söyle.
Kardeş E'ye basarız.
Aga bir çıkın.
Şu E'ye basın.
Tamam hadi söyle.
Basamıyorum ki.
Söyle söyle söyle.
Ben
Aşağı.
Evet.
canavar gelir diye kontrol ediyorum.
Sağ, sağ, sol, yukarı.
Evet.
Yaz.
Lan yanlış gerizekalı.
Yukarı.
Ya çık çık.
Ya
Amına ağzına sıçarım ya.
Çık.
<laughs>
Lan bir vurmayın vurmayın.
lan yeter lan.
Amına koyayım adam gelecek bir vurmayın ya. La dur Kaan dur.
Hadi beyler. Biri gelsin.
Tamam geldim.
Dostum söyle bana o kodu.
Sol, sağ, sol.
Ya vurma
Ya Kaan.
Ya amına koyayım Kaan'ı.
vurma.
Ya Kaan. İbnelik yapma.
Aşağı, sol, yukarı, sol.
Gelmesene katil. Seni tanımıyorum ben. Beni rahat bırak. Amına koyarım beni rahat bırak.
Adamlar içeri girdi ya.
Buraya gel.
Sigortayı alın oradan.
Aa!
Sigortayı lazım bize. Tamam gelin şimdi agalar. Gelin şimdi agalar. Agalar buradayım.
Çağırıyorlar. Dostum yapma.
Buradayım gelin.
Kasayı aç, kasayı açın, kasayı açın, kasayı aç. Kasayı açmaya yardım edin.
Doğukan önden gel önden.
Neredesin oğlum?
Tamam mı?
Buradayım buradayım.
Kasaya yardım edin. Kasaya artık
Geç önden. Geç.
Bu ne fotoğraf makinesi?
yardım et. Şu kasaya yardım edin.
Dimdirek git buradan. Dimdirek. Dimdirek. Git git.
Tamam şöyle.
Hackleme cihazı mı yok?
Ahmet. Ahmet bekle artık.
Git buraya sola sola.
Ahmet.
Yok ki. Basıyorum.
Ahmet nasıl yok abi?
Niye ben önden gidiyorum?
Heh.
Soluna bak soluna bak.
Tamam tamam.
Aa burada burada burada.
Amına koyayım ne yapacağız?
Kaç şimdi.
E'ye basılmıyor. Hackleme cihazımız yok amına
Aa.
Geliyor geliyor geliyor.
koyayım.
Geliyor amına koyayım.
Geliyor. Açmayın lan kapımı.
Siktir gidin böyle kaldım. Doğukan kaldı.
Açma lan.
Doğukan saklan C'ye bas saklan.
<laughs> Doğukan sen yarram ya.
C'ye bas içine gir. Gel gel bir şey yok bir şey yok. Gelin lan korkmayın o kadar da amına. Gelin kimse yok gelin.
Bekle sonra geberiyor.
Lan amına koydum git buradan.
Oğlum gelin kimse yok.
Gerizekalı.
Oğlum kim açtı bu kapıyı? Bir durun lan.
Oha ne oluyor?
Lan bir durun lan.
Gel gidelim işte ya aman.
İkisi dışarıda kalsın gel. Oğlum şu kapıyı sikerim ben abi.
Ol beni de ol.
Gel. Ahmet gel Ahmet.
Nerede lan?
Buradayız Ahmet gel.
Tamam saklanıyoruz saklanıyoruz.
Doğukan ağzına sıçayım Doğukan buraya girmeyecek.
Gel saklanacağım.
Lan lan kaç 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 kaç.
Geliyor, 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 geliyor.
Nerede yarram nerede?
Bilmiyorum.
Hani?
Bilmiyorum.
Ben niye göremiyorum yarram?
Kanka Doğukan.
Ya kimse yok gel Ahmet gidelim.
Doğukan! Kapıyı götüne sokarım Doğukan.
Ben burada tek kalmam.
Gel.
Neredesiniz?
Aga bu itme tuşu sol klik değil miydi?
Kanka gel. Doğukan gel.
Ya Kaan.
Beni takip et.
Hacı.
Bak buradakini alıp
Ne takip et?
Ya buradakini almaya gerek yok.
Lan takip et. Doğan neredesin amına koyayım?
Sigortayı al, bakım odasına tak.
Sen neredesin?
Bakım odasına tak.
Aynen öyle yap.
Amına koyayım sen neredesin? Gelsene buraya yarram.
Burada tabdan alıp şöyle biri seçeyim, şuraya koyayım bunu da.
Beni takip et. Beni takip et.
Gel.
Hadi gidelim.
Bakım odasına gidelim.
Kardeş amına koyayım beni niye burada bıraktın zamana? He? Niye bıraktın beni burada? <laughs> Geliyor, geliyor.
Dur dur Ahmet, dur Ahmet.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Lan dur dur dur.
Geliyor. Kapıyı aç. Amına koyayım.
Ahmet gel Ahmet.
Kapıyı aç. O kapıyı aç.
Açılmıyor.
O kapıyı aç.
Açılmıyor.
Ahmet dur Ahmet.
Ağzına sıçtım. Yapma şunu.
Açılmıyor.
Lan kapıyı aç.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Amına koyayım. Lan aç kapıyı. Lan ben kaldım. Lan ben kaldım. Lan ben kaldım.
Açın la, yazıktır. La oğlum aç la.
Bir kere belanızı o kapıyı açın.
Arkanda lan, arkanda lan.
Allah sizin belanızı vermesin.
Tamam tamam yapma yapma Doğukan yapma.
Oğlum açsanıza. Kes artık.
Doğru ananı sikeyim.
Doğukan yapma amına koyayım yapma lan.
Kapıyı aç. Ölüyorum. Ölüyorum.
Öldü.
Geber geri zekalı.
Öldüm. Kapıyı.
Geri dönün.
Kapıyı amına koy.
Lan lan açın aç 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 aç.
Ölüyorum. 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 Ölüyorum.
Abi aç. Gel gel adam aç.
Abi ne olur al abi.
Lan oğlum beni neden korkutuyorsun lan?
Abi ne olur al abi. Ne olur abi. Gel abi ne olur al abi ya.
Param yok oğlum.
Oğlum bir dur lan.
Açılmıyor.
Dur bırakma lan, bırakma lan,
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Gölge adam aç.
bırakma lan.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Gölge adam aç.
Ölüyorum. Açın beni. Doğan ana.
Çek gel çek gel çek gel. Çattık.
Götüme kapı geliyor. Götüme kapı geliyor.
Kaldır kaldır şu adamı kaldırın.
Bu nasıl pozisyon ya? Bu nasıl pozisyon?
Kaldır beni. Doğan bir an. Lan şu kapıyı aç.
Tövbe estağfurullah ya.
Lan durun yapmayın lan.
Şu kapıyı aç. Şu kapıyı bir yandan kapalı tutarsanız vallahi söyleyeceğim.
Tamam aç aç.
Yapma yapma.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Lan kapıyı aç Münir.
Aç. Lan şu amına koydum.
Lan oğlum <laughs> mal mısın, kapı açılıyor.
Açın açın.
Yapma Doğukan yapma lan yapma lan
Doğan ananı
Yapma.
Doğukan.
ya.
Lan saniyesi var, ölecek ölecek, yapma mal.
Lan geldi amına kodumun hadi hayvanı geldi geldi. Anasını sıçtı.
Çok iyi lan.
Oynayacağız oyun amına koyayım.
Amına koyayım gel ya, gir şunun içinden.
Bu çok komik oğlum bu.
Orası.
Oğlum gel gel lan, bakım odasını açın gelin. Lan arkanızda amına koydukları.
Aa, kaç kaç kaç.
Lan. Eyvah.
Doğan anası sikisi. Doğan anası sikisi.
Anan avradını, anan avradını.
Öldü.
Ah! Aldı beni, aldı beni, aldı beni.
<laughs> Allah ananın belasını verdi Doğan işte.
Lan gitsene yarrağım.
Aldı beni.
Lan ilerle.
Ha tutma beni. Vurma. Vurma. Orada.
Oğlum Galatasaray. Amına koydum şimdi kim açacak oraya kadar? Kapatıp duruyordun yarrağım. <laughs>
He orospu çocuğu he kaldırayım seni.
Kaldır hadi kaldır, saniyesi var.
Açsana.
Ne amına koydum
Eyvallah
Hadi gelin beyler.
gel gel gel.
Yardım.
eyvallah.
Gel TH düştük. Hadi
Lan tamam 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 gel Barış
Yardım.
TH'da hakkını vereyim lan yarram.
Barış gel Barış Barış gel
Açılmıyor.
Gel oğlum.
Barış.
Hadi hadi. Hadi hadi
Çok
Barış.
amına koydum hadi.
karıştı.
Hadi vur vur. Hadi vur TH'da hakkını veririm kardeş hadi.
Barış Barış.
Gel Ahmet gel, benimle gel.
Barış'ın amına koyarım.
Beyler hadi gelsenize.
Yardım edin.
Lan Kaan'ı bırak gel ya.
Ya sikeceğim beni bırak.
Kaan'ı bırakın gelin beyler benimle. Benimle gelin. Gelin. Gelin.
Ya amına koyayım burada kalsın bu sefer de ya.
Gel abi. Doğukan. Buradayım. Beyler buradayım. Gelin.
Hadi ya. <laughs> Allah Allah.
Geliyor, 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 geliyor.
Doğukan nereye gidiyorsun amına koyayım ya?
Çık, çık, geliyor, geliyor, gir şuraya.
Nereden geliyor?
Lan geliyorsa niye vuruyorsun amca? Doğukan gelsin buraya bir.
Lan yeter la.
Doğukan gel buraya.
Lan lan kapıya tıklatıyor, kapıya tıklatıyor.
Doğukan gel.
Bir durun la. Ya Kaan.
Ya amına kodum Kaan. Pezevenk misin? Git C'ye bas gir şuraya. Lan sen de mal mısın Doğukan? Girsene. Lan Doğukan gir.
Abi ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Ya.
Hadi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Çık hadi.
Geliyor, hadi gel, hadi TH'da düşük hadi.
Levyemi geri ver.
Oraya değil de am. Neyse. Neyse Ahmet'immiş. Ahmet'imse sıkıntı yok. Gel Ahmet.
Ben olsam ağzıma sıçardım.
Evet. Söyle.
Sol yukarı sol.
Hadi gel, hadi TH'da düşecek.
Ne?
TH düşecek.
Ne?
TH'da düşecek.
Sol yukarı sol.
Hadi.
Aşağı yukarı. Tamam.
Sesten duyulmuyor ki.
Gel, gel lan buraya.
Allah.
Amına koydum. Tuncay Hoca bizi izliyormuş.
Gel Ahmet'im.
Gel hadi gel gel gel. Tenha sıkıştırdım hadi. Hadi.
He hadi. E.
Ahmet ters gidiyor amına koyayım.
Tamam. Gel gel gel. Gel gel.
Ah beni yiyecekler orada.
Gel gel.
Ya hadi hadi ya. Hadi Kaan çık hadi hadi. Ya gerizekalı çıksana.
Hadi hadi. Çıkarsana beni gerizekalı aptal. Neredesin lan? <laughs> Ölmüş gerizekalı. Hadi hadi çıkar.
Ya hadi hadi.
Tamam geri dön. Geri dön.
İlerle artık.
Ne bakıyorsun?
Geri dön geri.
Amına kodum.
Neden?
Ya çıksana gerizekalı
Hadi.
Ya geri dön.
çıksana.
Amına. Hadi lan.
Allah arkanda arkanda arkanda.
Gel gel burada var.
Oradaysa geri dönsene yarram.
Gerizekalı. Gel gel burada var. Burada var.
Çıksana.
Lan burada onlar gel gel.
Lan bok oradalar.
Lan vallahi buraya geldiler gel gel.
O ne lan?
Neyse buraya. Orospu çocuğu gel buraya.
Salam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah solun sadece benim.
Hadi sen gel gideceksen git.
Bunlar buraya.
Canavar var mı?
Hayır ben buradan gidiyorum.
Kanka biz burada 1v1 atıyoruz ya.
Hadi gel gidelim abi.
Hangi biz yanlış gidiyoruz bu arada.
Lan gerizekalı bunlar kim o zaman?
Nasıl uçacağım?
He?
Ya.
<laughs>
Oğlum bir öl la.
Gidin ya. Vallahi döveceğim size. Lan açsanıza kapıyı.
<laughs> Açıyoruz açıyoruz. Gel açtım. Sen de bir geber ya oğlum.
Lan. Gel gel.
Geliyorum bek.
Lan Münir. Aman Kaan.
Gel.
Lan ikiz dingiller, o dilini kopartırım seni.
Lan biz ne alaka?
Mal dondu.
Ahmet ne yapıyor amına koyayım? Ahmet ne yap?
Münir yardım et.
Ahmet ellemez misin ona? Ahmet beni sikebiliyor mu?
Al beni de donduruyor.
Ahmet elle bana.
Ellerim.
Doğukan öldü. <laughs> Öldük hepimiz. Hepimiz öldük.
Doğukan knockout oldu. Ölmeyi geç. Bir tane daha sigorta oldu.
Gel gel hadi gel.
Olmayacak.
Gel la gel topçu. Topçu. Mülayim.
Topçu ne oğlum?
Gölge. Gölge adam.
Ha.
Git şuradan gidiyoruz. Gerizekalı Doğukan.
Ya Kaan cıvma la. Yeter la.
Onu boş ver ya.
Rolleme la.
Onu boş ver, onu boş ver. Gel gel. Ondan bir şey çıkmıyor, gel.
Doğukan.
Sen
Bize gelecek. Ananı Lan git.
Aa bu
Amına koydum niye gidiyorsun?
lan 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 bas
şey.
Lan.
bas.
Kapatalım.
Bu kim? Altıma sıçtı.
La dursanız oğlum, mal mısınız?
Hadi baylar gidelim.
Bu kim amına koyayım?
Ölü
Kanka ne yapayım?
Gelin beyler.
yok değil mi şu an bizden? Ölü yok.
Yo, Doğukan öldü. Kasa nerede?
Bas, şurada düğme var. Beyler hızlı gelin, şu düğmeye bas.
Kasa nerede?
Arkanda. Ha tamam. Tamam tamam. Gel gel Ahmet eklek.
Kasa. Ha ekleme cihazım yok.
Ananı sikim geliyor. Geliyor. Allah çarpsın geliyor.
Kapat o zaman, ne duruyorsun?
Beyler hackleme cihazı olan gelsin ha. Doğukan gel.
Kanka.
Tekleme cihazı ne oğlum?
E'ye bas şuraya.
He.
Allah belanı versin.
Yok.
Ya.
Ha varmış la.
Lan neredesiniz la?
Tamam.
Bende yok.
Merhabalar.
Bende yok bu sefer de, dur.
Hadi.
Tamam ben alırım bekle.
Ekleme cihazı alıp geliyorum, bekle.
Amına koyayım.
Var bende var.
Ahmet. Ahmet kal içeride, ağzına tükürürüm Ahmet.
Ben de
Lan bende var.
geldi geldi ama çocuklarım geldi.
Kapıyı aç. Kapıyı aç, ben de gireceğim. Kapıyı aç, ben de gireceğim.
Çok pis çıktı.
Lan hackleme cihazım var diyorum Münir.
Kapıyı açanın ağzına sıçarım.
Tamam.
Kapıyı açanın ağzına sıçarım.
Bana ver ekleme cihazını.
Ne oluyor ya?
Ver ekleme cihazını. Adım Ahmet çalmış.
Lan levye var oğlum, ben levyeyi ne yapayım?
Ahmet ağzına tükürürüm Ahmet. Ahmet götüne sok sopa.
Aa, donduk, donduk, donduk.
Ananı avradını yiyeyim.
Aa, 29 saniye var.
Götüm bak.
27.
Kanka üşüyorum.
Neredesin?
Kaldıramıyorum.
Ben öldüm.
Ben öldüm. Öldüm. Öldüm.
Öldüm.
Doğukan.
Öldüm, öldüm. Hayattayım.
Oğlum hangi koridorlardasın lan?
İlerle.
Lan bana niye vuruyorsun?
Ulan tamam ilerle, sen bana vuracağına ne yapıyorsun?
Beyler 50 bine tamamlayın şunu.
Aptal.
Lan ölüyorum. Ölüyorum. Gene öldüm.
Amına koydum lan niye ölüp duruyorsun?
Kanka siktimin oyununu ben nereden bileyim?
Bir dakika yanlışlıkla vurdum. Lan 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 vur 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 bana vur bana vur Ahmet bana vur.
Ben de dondum ben de dondum. Ahmet dondum Ahmet.
Kaldır beni kaldır beni kaldır.
Her şey.
Ahmet dondum.
Lan biriniz kaldırsın öleceğim.
Ahmet. Ben de öleceğim.
Lan 7 saniyem kaldı. Ağzına sıçtıklarım. Öldüm öldüm.
18, 17, 17, 16, 16.
Lan 1 saniyem kaldı. Lan 1 saniye.
Öldüm.
Pardon pardon yanlışlıkla vurdum.
Alarm çalıştı ama yanlışlıkla vurdum.
Oo, Kaan'da da çok iyi şeyler varmış.
Onlar senin eşyaların mal.
Oğlum eldiveni tamamlayın şu.
Ananı.
Lan sağdan çabuk.
Ahmet.
Ahmet koş 3, 1, 0.
Ahmet ölme.
Ahmet sen gelene kadar ben öldüm amına.
Koşulmuyor ki.
Kaldır beni kaldır beni kaldır koş beni kaldır.
Tamam kaldırma benim anahtarı al da çık.
Beni niye kaldırmıyor?
La oğlum hepimiz aynı kazanacağız.
Nasıl kaldırmıyor? Kaldırdım ya.
Benden çalın anahtarı.
Yo Münir öyle dedi ya.
Tamam koridor anahtarı çal. La koridor açık zaten, siktirin gidin ya. Her zaman sonunda ben ölüyorum ya.
Basılı tut bana geri dön. Tamam.
Yaptık be.
Helal olsun baylar.
Başardık.
Yaptık be.
Helal olsun baylar.
Yapamaz dedim.
Başardık. Başardık.
A'ya tıklıyoruz.
Helal olsun.
A'ya tıklamayan götten yemiştir kardeş. A'ya tıklamayan götten yemiştir.